Merhaba, Meraklıyız TV'ye hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar.
Bugün sizinle birlikte Chicco'nun Next to Me Magic anne yanı bebek beşiğini inceleyeceğiz. Kullanıp da memnun kaldığımız ürünlerden bir tanesi olduğu için de yorumlarımızı sizinle de paylaşmak istedik.
Öncelikle ürünün en büyük özelliği bence pratik olması. Çok kolay demontaj sağlanabiliyor, montaj yapılabiliyor ve taşıması, kullanım özellikleri çok pratik.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten çok pratiğe indirgemişler bu konuda.
Demonte edildiği zaman da çok fazla yer kaplamadığı için aslında bir seyahate gittiğinizde beşiği de yanınıza alabiliyorsunuz. Bagajda çok fazla yer kaplamıyor bu ürün.
Evet. Evet.
Zaten paketini açtığınız zaman da içerisinde sizin için bir bu taşıma çantası, gamboça benziyor birazcık.
Taşıma çantası.
Bu tarz bir çantası var ve demonte ettiğiniz zaman o çantanın içine koyabiliyorsunuz. Tamamen yassı bir boyut alıyor. Rahatlıkla bagajınıza yerleştirebiliyorsunuz.
Evet.
Bu beşiği diğer anne yanı beşiklerden ayıran aslında en büyük özelliği her yatağa uyumlu olması. Çünkü siz bunu aslında kullanırken bu kısmını indirebiliyorsunuz veya havada da tutabiliyorsunuz. İlk başlarda ben bunu indirerek tutuyordum. Kendi yatağınıza tamamen yaslamanız durumunda bu sıfırlanıyor. Normalde diğer beşiklerde en alt kısımdaki ayak kısımlarında yatağın altına girmesi gerekiyor. Fakat yani şimdi günümüzde farklı mobilya türleri de artık olduğu için artık yatakların alt kısımları yüksek olmuyor. Bu yüzden de diğer beşiklerin ayakları o yatağın altına giremiyor. Bu üründe bu kısımda böyle bir geliştirme yapmışlar. Benim de çok hoşuma gitti. En alt kısımda böyle yaylı bir sistem var ayak kısmında. Daha detaylı bir şekilde de göstereceğiz zaten size bunu. Bu yaylı kısım yatağın boyutuna göre kendisi küçülüp büyüyebiliyor. Böylece yatağınıza sıfır bir şekilde kullanabiliyorsunuz. O yüzden biz bu konuda çok memnun kaldık. Bu beşiği aldığınız zaman iç yatağı sizinle beraber aslında geliyor. Onu da almış oluyorsunuz. İç yatağında kendinden havalandırmalı şöyle bir sistemi var. Bebeğiniz daha rahat ediyor. Kalınlığı 5 santimlik bir yatak bu. Genişliği ve boyu da 82,5'a 51,5 santim olarak bir yatak bu. Kendi kendine çıkarıp takabiliyorsunuz bunu rahat bir şekilde.
Bu yıkanabiliyor mu?
Bu kılıfı şu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Evet, şu arka kısımda cırt cırtlı bölüm var. Buradan çıkarıp kılıfı çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Ürünün en güzel özelliklerinden bir tanesi de iki yan tarafın fileli bir şekilde olması. Bu şekilde siz de hem uyurken kalkmak durumunda kalmıyorsunuz. Bebeğiniz uyuyor mu, uyandı mı vesaire kontrol etmek için. Yatar pozisyondayken, yatağınızı sıfır olarak kullanıyorsanız eğer yatar pozisyondayken sadece o haldeyken bakabilirsiniz. File kısmından kontrol edebilirsiniz. Ayrıca yan tarafta tek elle indirilebilip kaldırılabilir özelliği mevcut. Bu şekilde bebeğinizi hem rahatlıkla alabilirsiniz.
Yerleştirirken tekrardan kaldırabilirsiniz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki yeni doğan bebeklerde reflü problemi olduğundan dolayı onları özellikle reflü yatağı pozisyonunda, yani baş kısımları hafif dik olacak şekilde yatırmamız gerekiyor. Ben bu yatağı kullanırken bebeğimde reflü yatağı pozisyonuna getirdim. Çünkü bu yatakta hem aşağı indirilip kaldırabilir özelliği olduğundan dolayı yatağınızın boyuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Böylece bu şekilde bir tarafını kaldırıp bir tarafını da indirebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Ve bunlar kademeli oluyor.
Kademeli bir şekilde evet yapılabiliyor.
Asansör olması güzel bir özellik. İki tarafından da bu pozisyona dönüşebiliyor.
Evet. Gibi.
Sallaması nasıl peki?
Sallaması da şu şekilde, bu yan taraflarda yani hem sallanabilir özelliğini kullanabilirsiniz hem de sabit bir şekilde kullanabilirsiniz. Sabit bir şekilde kullanmak istiyorsanız yan taraflardan kilitliyorsunuz ve böylece çok minik bir sallanma aslında oluyor. Ve iki tarafını da kilidini açarsanız bu şekilde beşiği sallayabiliyorsunuz.
Evet.
Ayaklarında dört ayakta da tekerlek mevcut. Daha rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Sabitlemek istediğiniz zaman da dört ayakta da kilit mevcut.
Evet.
Kilitlere basmanız durumunda da zaten beşik hiçbir şekilde hareket etmiyor. Olduğu yerinde sabit kalıyor.
Dört tekerlek de birbirinden bağımsız ve kolay bir şekilde dönebiliyor bundan dolayı.
Şimdi birazcık da ürünün temizliğinden bahsedelim. Beşiği tamamen kaplayan bir kumaş mevcut ve bu kumaş fermuarlı bir şekilde bu demir boruları geçirilmiş durumda. Temizlik ihtiyacınız olması durumunda fermuarları açıyorsunuz. Daha sonrasında kılıflarını çıkarıp bu şekilde makinede yıkayabiliyorsunuz. Bir problem yaşanmıyor bu konuda.
Evet. Ve cibinlik takılabilecek bir güzel bir yer yapmışlar açıkçası. Buraya sanırım bir boru girip sonrasında cibinlikle beraber veya uyku arkadaşı, işte dönence gibi ürünleri takabileceğimiz küçük bir yer var burada.
Evet. Dönence. Ama sadece kendi ürünlerini kullanabiliyorsunuz Chicco'nun. Sadece kendi cebinliği ve kendi dönencesini kullanabiliyorsunuz. Onun dışındakiler pek uyumlu olmuyor buraya. Ürünün kullanım süresi 0-6 ay olarak geçiyor ama bu tabii ki yani 6 ay, tam 6 ay olarak kullanmıyorsunuz. Çünkü bebeğiniz ne zamanki dönmeye başlıyor, ne zamanki oturma pozisyonuna geçebiliyor, uyku sırasında kalkma ihtiyacı oluyor. O zaman artık tehlikeli bir hal alıyor bu beşik. O yüzden biz yaklaşık herhalde 4,5 aya kadar falan kullandık gibi hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında zaten artık iç alanı ona yeterli gelmiyor bebeğiniz de büyüdüğü için. Daha sonrasında biz tabii büyük yatağa geçtik.
Ürünün demontajından ve montajından bahsedelim. Dediğimiz gibi çok kolay bir demontajı ve montajı mevcut. Buradan gösterirsek sanırım daha net olur. Ürünün sepetin takıldığı bölümle iskeleti arasında arkasında şurada bir düğme var ve bu düğmeyi basıp sepeti yukarı kaldırıyoruz açıkçası. Ve Direkt şuradaki diğer tutan iskeleti bırakabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde ürünü düğmeye bastıktan sonra iskeletinden ayırabiliyorsunuz bu şekilde. Ürün sepetinden, iskeletinden ayrılmış oldu. Sonrasında ürünün iki ana bacağının birleştiği, sağlamlaşması için bir bölüm mevcut. Burada da zaten gördüğünüz gibi klipsli bölümleri var. Şöyle gösterelim. Şurada. Aynı şekilde iki adet bunu da çıkarttığımız zaman bu ikinci parçası. Üçüncü olarak iki taşıyan omurganın, iskeletin parçasına tekrar aşağıda bir sabitleştirme bölümü var. Onu da istersen şöyle bir girelim. Şurada mevcut. Tekrar demire tıklıyoruz. Böyle yere koyalım. Geri kalan bölümde de zaten şurada gözüktüğü gibi demiri basıp çektikten sonra kendine bırakıyor. Aslında beşiğin yatağınıza yanaştırma olayı tam da burada başlıyor. Bu bölüm tamamen sizin yatağınıza gelecek şekilde bu içe giriyor ve çıkıyor şeklinde. Bunu siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar yanaştırmak isterseniz. Sonrasında tekerlerini kilitlediğiniz zaman yatağın yani yere basacağı için bu şekilde kilitlenmiş oluyor. 4 tekerleğinde de fren var demiştik ve birbirinden bağımsız olduğu için kullanımı çok rahat. Şuradan şöyle basit bir şekilde kilitleyebiliyorsunuz. Ve şu anda tekerlek dönmüyor. Yukarı kaldırdığınız zaman tekerleğiniz dönüyor. İsterseniz şimdi de sepetin demontajından bahsedelim. Diğer parçalar arkada gözükmekte ve onları kaldırmıyorum. Videoda kesip veya durdurup inceleyebilmeniz için. Öncelikle yatağı çıkartıyoruz. Sonrasında fermuarlardan başlıyoruz. Şöyle aşağı indirelim. Daha net gözüksün. Fermuarı söktükten sonra iki tane burada önde ve arkada klipsli metaller var. Aynı zamanda iç tarafta da fermuar var. Gözüktüğü gibi bunu da fermuardan ayırıyoruz. Burada da yine aynı şekilde iki adet iç ve dışta olmak üzere metal klips mevcut ve aynı şekilde fermuar mevcut.
İçteki 3 tane bulunan klipsleri de çıkardıktan sonra burayı zaten az önce çıkarmıştık. Bu artık direkt kumaş olarak kalıyor. Sonrasında burada ürünü tutan, yüksekliğini sağlayan, şöyle göstereyim. Böyle içeri basılarak kolay montaj ve demontaj sağlanan aparatları mevcut. Bu şekilde çıkartabiliyoruz. Bu da aşağıdan şöyle göstermek gerekirse aşağıdan bir düzenek mevcut. Şurada bir bölüm var. Plastik bölüm var. Bunu yukarı kaldırıyorsunuz ve bu yüksekliği sağlayan demir içinden geçerek çıkıyor. Şu şekilde bir ürün. Yine diğer tarafı da aynı şekilde. Yukarıdan bastırıyorsunuz ve ürünü aşağıya doğru ittiriyorsunuz ve bu bölümde çıkmış oluyor bu şekilde. Sonrasında şunları da çıkardıktan sonra artık bu kumaş parçasını da çıkartabilirsiniz. Ürünün sepeti aslında bu kadar bir ebatlara düşebiliyor. Sonrasında da bunu taşıma çantasına koyabiliyorsunuz. Ürünü demontajı da bu şekildeydi.
Bugün sizinle Chicco Next2me Magic anne yanı beşiğini inceledik.
Ürünün şu anda piyasa değeri ortalama olarak 5000-5500 TL civarında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.